Merhaba sevgili kedi severler. Bugün sizlerle birlikte tekir kedi ırkları hakkında keyifli bir yolculuğa çıkacağız. Tekir kedilerin tarihini, özelliklerini, farklı türlerini ve bakımlarını detaylı bir şekilde ele alacağız. Bu videoda tekir kedilerin kökenlerine inecek, karakteristik özelliklerini inceleyecek ve farklı tekir ırklarını keşfedeceğiz. Ayrıca tekir kedilerin bakımı, beslenmesi ve sağlık ihtiyaçları hakkında da bilgiler paylaşacağız. Tekir kedilerin büyüleyici dünyasına adım atmaya hazır mısınız? O zaman videomuzu izlemeye başlayın. Merhaba kedi severler. Bugün sizlere evinizi tertemiz tutmaya yardımcı olacak on titiz kedi ırkından bahsedeceğim. Bu sevimli kediler, kısa kuyrukları ve oyuncu kişilikleriyle bilinirler. Aynı zamanda oldukça temizdirler ve tüy dokulmeleri minimum düzeydedir. Kaplan görünümüne sahip bu çarpıcı kediler, aynı zamanda oldukça titizdirler. Tüyleri kısa ve bakımı kolaydır, ayrıca kendilerini temizlemeyi severler. Kısa kuyruklu ve vahşi görünümlü bu kediler, aslında oldukça uysal ve sevecendirler. Tüyleri orta uzunlukta olup, düzenli fırçalama ile tüy dokulmeleri kontrol altında tutulabilir. Bu ipeksi tüylü kediler, sakin ve uysal yapılarıyla bilinirler. Aynı zamanda oldukça temizdirler ve tüy dokulmeleri azdır. Kuyruksuz mani kedileri, oyuncu ve sevecen kişilikleriyle dikkat çekerler. Tüyleri kısa veya uzun olabilir, ancak her iki durumda da düzenli fırçalama ile tüy dokulmeleri kontrol altında tutulabilir. Bu minik kediler, büyük gözleri ve kısa tüyleriyle bilinirler. Aynı zamanda oldukça temizdirler ve tüy dokulmeleri minimum düzeydedir. Kıvırcık tüyleriyle dikkat çeken Cornish Rex kedileri, oldukça aktif ve oyuncu kedilerdir. Aynı zamanda oldukça temizdirler ve tüy dokulmeleri azdır. Kıvırcık tüyleri ve E L F kulaklarıyla bilinen Devon Rex kedileri, oldukça zeki ve oyuncu kedilerdir. Aynı zamanda oldukça temizdirler ve tüy dokulmeleri azdır. Uzun tüylü ve zarif Balinese kedileri, sakin ve uysal yapılarıyla bilinirler. Aynı zamanda oldukça temizdirler ve tüy dokulmeleri azdır. Büyük kulakları ve atletik vücutlarıyla bilinen Oriental Shorthair kedileri, oldukça aktif ve oyuncu kedilerdir. Aynı zamanda oldukça temizdirler ve tüy dokulmeleri azdır. Bu on titiz kedi ırkı, evinizi tertemiz tutmaya yardımcı olabilir. Ancak unutmayın, tüm kediler farklıdır ve bazıları diğerlerinden daha fazla tüy dökebilir.
Düzenli fırçalama ve tüy bakımı, tüm kedi ırklarında tüy dökülmesini kontrol altında tutmaya yardımcı olur. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Merhaba kedi severler. Bugün sizlerle, evinizde her şeyin pırıl pırıl olmasını sevenler için mükemmel bir liste hazırladık. on titiz kedi ırkı. bir. Ocicat, bu muhteşem kediler, tıpkı vahşi leoparlar gibi benekli kurkuyla dikkat çeker. Ancak vahşi görünümünün aksine, ocikatlar oldukça uysal ve sevecendir. Ayrıca temizlik konusunda da oldukça titizdirler. Tüylerini düzenli olarak temizler ve kumlarını özenle kullanırlar. İkinci Sokoke, Kenya'nın Sokoke ormanlarından gelen bu nadir kedi ırkı, hem görünümü hem de kişiliğiyle büyüleyici. Kısa ve parlak tüyleri, atletik yapıları ve zekalarıyla van çıkan sokokeler, aynı zamanda temizlik konusunda da oldukça titizdirler. Tüylerini sık sık temizler ve kumlarını özenle kullanırlar. Üçüncü Bengal, leopar desenli kurku ve vahşi görünümüyle dikkat çeken Bengal kedileri, aslında oldukça oyuncu ve sevecendir. Enerjik yapıları ve zekalarıyla bilinen Bengallar, temizlik konusunda da oldukça titizdirler. Tüylerini düzenli olarak temizler ve kumlarını özenle kullanırlar. Dördüncü American Shorthair, Amerika'nın en popüler kedi ırklarından biri olan American Shorthair, hem görünümü hem de kişiliğiyle etkileyici. Kısa ve parlak tüyleri, kaslı yapıları ve sakin mizaclarıyla bilinen American Shorthair'ler, aynı zamanda temizlik konusunda da oldukça titizdirler. Tüylerini düzenli olarak temizler ve kumlarını özenle kullanırlar. Beşinci Egyptian Mau, Mısır'dan gelen bu antik kedi ırkı, benekli kurku ve atletik yapısıyla dikkat çeker. Zekaları ve oyuncu yapılarıyla bilinen Egyptian Mau'lar, aynı zamanda temizlik konusunda da oldukça titizdirler. Tüylerini düzenli olarak temizler ve kumlarını özenle kullanırlar. Altıncı diğer titiz kedi ırkları, listelediğimiz beş ırkın dışında da birçok titiz kedi ırkı bulunmaktadır. Bunlar arasında, Siyamese, mavi gözleri ve kısa tüyleriyle bilinen Siyamese kedileri, oldukça zeki ve oyuncu kedilerdir. Aynı zamanda temizlik konusunda da oldukça titizdirler. Russian Blue, gümüş rengi tüyleri ve yeşil gözleriyle dikkat çeken Russian Blue kedileri, sakin ve sevecen mizaclarıyla bilinir. Aynı zamanda temizlik konusunda da oldukça titizdirler. Lapanese Bobtail, kısa kuyruğu ve oyuncu yapısıyla bilinen Lapanese Bobtail kedileri, oldukça zeki ve sosyal kedilerdir. Aynı zamanda temizlik konusunda da oldukça titizdirler. Devon Rex, kıvırcık tüyleri ve E L F kulaklarıyla dikkat çeken Devon Rex kedileri, oldukça oyuncu ve sevecen kedilerdir.
Aynı zamanda temizlik konusunda da oldukça titizdirler. S P H N X, tüyleri olmayan cıplak görünümüyle bilinen S P H N X kedileri, oldukça sevecen ve oyuncu kedilerdir. Aynı zamanda temizlik konusunda da oldukça titizdirler. Bu listede yer alan kedi ırkları, temizlik konusunda oldukça titizdirler. Ancak her kedinin kendine özgü bir kişiliği olduğunu unutmamak gerekir. Eğer titiz bir kedi arıyorsanız, bu listede yer alan ırkları araştırabilir ve sizin için en uygun olanı seçebilirsiniz. Umarım bu video, titiz kedi ırkları hakkında size yardımcı olmuştur. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda sizin en sevdiğiniz titiz kedi ırkını bizimle paylaşabilirsiniz.